Türkiye İş Bankası A.Ş. Ortaklık aleyhine dava açılması veya davaya ilişkin gelişmeler. Davanın tutarı 20.000 TL. Dava açılma tarihi 30.12.2022. Öğrenilme veya ortaklığa tebliğ tarihi 16.01.2023, yani bugün. Bursa 2. Asliye Ticaret Mahkemesi'nde açılmış. Nurgül İleri Türk vekili tarafından bankamız 1991 tarihli Olağanüstü Genel Kurulu'nda kurucu intifa senetlerine ödenen temettülerle ilgili olarak esas sözleşmemizin 58. maddesinde değişiklik yapılmasına ilişkin alınan kararın davacı yönünden bağlayıcı olmadığının tespiti talebini de içerir dava açılmıştır. Dava konusu edilen genel kurul kararları kararların alındığı tarihteki mevzuat ile güncel mevzuata ve esas sözleşmemize uygun olarak alınmıştır. Bu açıklama Sermaye Piyasası Kurulu Özel Durumlar Rehberi'nin 522 numaralı maddesinin uyarınca yapılmaktadır. Burada dava tutarı her ne kadar 20 bin lira olarak gözükse de eğer ki bu 91 yılındaki bir dava tutarının 20 bin liradan 20 bin liralık kısmından bahsediliyorsa gecikme faiziyle bunun çok daha yüksek tutarlara ulaşması muhtemeldir. Ama faiz ve işlemiş faiz daha hesaplanarak gösteriliyorsa çok kayda değer bir işlem olmadığı ortadadır.